Arkadaşlar bugün kimin evindeyim? Ata'nın evindeyim. Ata'nın evindeyim. Arkadaşlar kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ata var yanımda.
PlayStation.
PlayStation oynayacağız. G T A oynayacağız. Bir sürü, bir sürü şey oynayacağız. Ata G T A vardı değil mi?
Var ya, bütün hepsi var.
Ha, vardı. Dur şey kamerayı bir tutturmalıyız bir yere.
Arkadaşlar. Kamera. Ana anama söylüyor.
Kamera.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar e, şey yüz abone olalım. Ata'nın kanalına abone olun ve like atın.
Benim kanalıma kimse abone olmuyor ya. Çıldıracağım.
Ata hadi.
Abi şunu TikTok'a çek bak.
Tamam.
Bak.
Kanka hadi. Şey.
Anacığım, kamerayı tutmak için bir yer lazım. Kamera.
Arkadaşlar. E, PlayStation oynayacağız. Ata'yla birlikte.
PlayStation açacağım.
Kanka açıldı mı?
Açacağım şimdi. Arkadaşlar bu bu PlayStation bin beş yüz liraya aldık.
Açıldı. Dur böyle.
Çok pahalı.
Böyle oluyor mu? Bir dakika.
Lan olmaz, onu gösterme.
<laughs> Gösterme.
Ah. Bunu gösterme.
Gösterme. Olmuyor. Olmuyor. Kitap gibi bir şey lazım.
Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bu benim özel şeyim ama. Alın paylaş. Du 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 du.
Sen aç PlayStation.
Açtım bile.
Arkadaşlar ben böyle yaptım. Kitabı tutturacağız. Kitap. Yok olmuyor. Şunu deneyelim bir. <laughs> Kanka git.
Kime hangi oyuna girelim?
Bir dakika gözüküyor mu şu anda G T A?
Tamam.
Evet arkadaşlar şu anda tutturduk. Oluyor.
G T A'ya girdim arkadaşlar.
İki kişilik oynanıyor mu?
Yok, online almadım ben.
He.
Para, paralı ama arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın. Enes, Enes şöyle TikTok çeksene.
Tamam çekeriz.
Bak şöyle, şöyle yap.
Tamam sonra.
Abi At, ata, bak abi bak şöyle ben gidiyorum sonra ben böyle yapıyorum.
Hı. Tamam öyle TikTok. Arkadaşlar ben benim TikTok kanalımdan da e, takip edebilirsiniz. Adı probaba enes.
Bebeğim de Instagram'ı takip edin. Bravo Rata Y T.
Evet arkadaşlar onun Instagram'ı da var.
Takip edin.
İngiliz, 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 İngiliz.
İngilizce yapalım. İngilizce çok bilmiyorum ama.
E laboratuvar bir şey diyor işte. Labo işte bilmem ne diyor.
Bu.
Bu.
T C diyor. Kayıp simgesi gösteren sonra oyuncuları çıkmaya veya sistemin kapat.
Evet arkadaşlar evet.
Lan!
Lan bu ne? Güncelleyecek miyiz Bu görüntüyü ko...
Ana yok.
Yok. Yeni hikaye başlıyor arkadaşlar. Yeni...
G T A altı mı çıktı? Evet çıktı.
Çıktı da G T A beş oynuyoruz biz.
G T A altı.
beş en iyisi zaten.
G T A altı en iyisi. Gö- baktım ben.
Çıktı mı?
Çıktı.
Nasıl oyun?
Çok iyi.
Oynadın mı?
Oynamadım ama Türk Pro'dan var. Arkadaşlar iyi görebiliyorsunuz değil mi? Görebiliyorsunuz işte.
Reklam oldu lan birisi.
Hı.
Reklam oldu.
Şu anda reklam.
Hikaye modu yükleniyor. Senin hikaye. Şimdi araba bulup direkt kaçacağım, bir patlatacağım onu. Şu adam kim ya?
Ben de bilmiyorum. Sonuncu adam tasarlıyorsun.
Adam mı tasarlıyorsun?
<laughs> Tasarlıyorsun.
Sen bugün arkadaşlar size G T A bitiririz ya bugün.
Sen sende şey Michael var mı?
Yok şu an. Şu benim ya.
Trevor.
Şu an bir Trevor en iyisi ki.
Sende Michael var mı?
Yok.
Oha.
Zengin ağa Michael.
Michael bende var.
Michael'ı açalım o zaman hızlıca.
Tamam.
Bu çünkü yeni hesap bu.
Ha.
Yeni hesap açtım.
Eyvallah.
Eyvallah. Ama tabi Gmail'i söyleyemem.
Ha, söyle. Söyleme. Dokuz. Ne? He doğru.
Michael.
Arkadaşlar şu anda oyundayız.
Michael bu.
Ben o şey arabayı ben kullanayım mı kanka?
Sen kullan tamam.
Tamam. Sen buraya kadar şey yap. Arkadaşlar görüyorsunuz, bir dakika. İyi görünüyor mu? Çok iyi görünüyor kanka.
Gidin.
Git.
Gidin. Vallahi de sıkmayacağız zaten, ben biliyorum.
Sıkma birisine, sıkma, sıkma sakın.
Vallahi gidin he, sıkarım he. Gidin. Gidin bakayım. Koşun. Şimdi ne yapacağız? Adamları takip edeceğiz şimdi, değil mi? Buraya mı giriliyor?
Hayır hayır. Şuradan. He telefonunu kullan. Telefon, telefon, telefon.
Nerede?
Telefonunu bas, telefon nerede? He. Bomba he. Aranıyor. Ba- patlayacak şimdi. Bum.
Bomba nasıl aradık bombayı?
Telefonla. Bomba yerleştirdik. Tamam şimdi gidiyorsun. Sarı simgeye.
Tamam ben giderim.
Biz neredeyiz onu bile bilmiyorum G T A beşte.
Ben, ben oynamayı unuttum ama biraz.
Oynamayı unuttun mu? Ha.
Paraları. Zenginiz zaten ki. Tamam paralar nerede? Baba paraları alsın şunları. Al baba paraları. Kaç dolar var acaba bunlarla?
Bak yazıyor şurada doksan dört bin yüz yetmiş sekiz bin dolar aldık.
yüz yetmiş sekiz bin dolar.
Abi.
Şimdi he. Tamam. Sıkmayı biliyor musun? Sıkayım mı ben?
Adamı headshot mı sıkacağız?
Güvenliğe güvenliğe. Geç adama ha.
Nasıl geçeceğim?
Şöyle mi?
A aşağıdan. Şöyle diyor.
Tamam ha tamam.
Tamam ben ben.
Ya Michael'a sıktık yanlış şey, bir dakika. Bir daha yapacağım. Michael şu an.
Abi ben ben de sıra ben.
İyiden dene.
Deliriz aga, bu oyunu seviyorum ben.
G T A beş.
Tamam şimdi headshot geliyor adama.
Heh.
Headshot!
Tamam.
Headshot attım ha.
Kaç şimdi kaç.
Kaç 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 kaç. Koş koş adam. Aga koş koş. Koşsana. Nasıl al?
Trevor'dayız biz. Trevor bu.
Tribor. Bir bu Tribor. Ben bilmiyorum ki. Bir yere saklan diyor. R bir mi? R bir mi?
Siper al. Şuraya şuraya şuraya. Heh. Şu kutunun yanına. Bak bak bak. O değil. Dur. Göstereyim mi hangi kutu?
Hangi?
Ge- ver göstereyim. Siper al ne ki? Kaç? Bir dakika. Ya.
R bire bas.
Ne ne neye basayım?
Abi ben mi deneyeyim?
Eğilmiyor ki. He oldu. Patlayacak.
Ben yok. Hadi. Hadi adam yerleş ya yerine. Adam ya. Hadi bakalım abi.
Tamam kaç şimdi, kaç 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 kaç.
Hadi. Hadi R birden çık. Çık çık çık. R bir L tuşuna bas. Kapıyı aç.
Kapıyı aç açmamamız gerekiyor.
Ne?
Neden biliyor musun? Çünkü polis. Geliyor. beş yıldız verdi bize, evet.
Şimdi ateş mi edeceğiz?
Evet ateş.
Gelin lan! Adam, biz, bizde silah yok.
Ne bizde?
Silah yok.
Ver ver dursun. Silah mı attın?
Ben de bilmiyorum.
Ver.
L, L, R üç, R üç diyor. Aha. Aha ben şimdi. Şimdi ağızlarına sıçacağım onların arkadaşlar. Şimdi gelin lan. Aha orada.
Sıkayım mı ben biraz daha?
Ben seni. Lan ne oldu? Oh, oh, oh. Oo aldım ben bir tane daha. Hop o da. Aha aldılar. Öldü yine.
Michael'a geçeceksin şimdi. Michael, Michael. Geç Michael'a geç. Michael'a geç. Michael. Kanka Michael.
Nereden geçeceğiz?
Ha tamam.
Bunlar.
Ulan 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 ulan. Ulan oğlum gelin ulan. Gelin. Ben malım. Arkada sıkamadım. Ben neye sıkılacağımı unuttum ha. Tamam sen şimdi yaparsın bunu.
Yeniden dene.
Tamam. Güzel ha.
Hı?
Kaç paraya aldık sence bunu?
Kaç?
Ben de biliyorum.
Ay.
Abi şimdi Michael'a dönüş. Ada, buradaki polisleri temizle, Michael'a dönüş.
Biliyorum.
R ikiye bas.
Bir dakika bir dakika biliyorum ben nereye bas.
Hadi. Aga ne yapıyorsun? Mermiler gidiyor he. Vurduk adama. R üç diyor. R üç. R üçlü nişan al. Şöyle nişan nişan al. Nişan al şunu. Hadi. Ben ikimiz yapalım.
Tamam hadi.
Aa, vur vur. Tamam tamam hadi. beş saniye. Gelsin gel. Oo, tamam tamam tamam. Ben vur dediğimde vur, tamam mı? Vur! <laughs> Allah yapıyor lan bu. Vur! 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 Gitme, yukarıya git. Geriye gitme. Bunları almamız lazım hepsini. Enes almamız lazım. Abi öleceksin öleceksin.
Ay! Gözümü kaşıdım.
Sen şey yap. Ha oldu.
Öldü.
Öldürdü. Enes ben dediğimde vur. Vur. Vur tamam. Kanka biraz sağa git, sağa. Sağa git. Sağa git. Öyle karşılarına mı çıkacak? Ama ölürüz o zaman da.
Kanka bak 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 şurada. Şu adam bir ölmedi ya.
Tamam oldu. Tamam diğerlerine vur.
Canımız az.
Tamam. Enes yapma öyle. Vur. O tahtasından öldü. Tam oraya ona vur. Ona vur ona. O vurduk ama.
Hadi be.
Vur. Vur sık sık sık. Tamam öldürdük onu da.
Süper al süper.
Onu, onu vur onu vur. Onu vur. Vur. Aa, camdan vur camdan. Camın içinden. Tamam. Tamam şimdi gidebilirsin. Al onu da. Tamam çok güzel.
Tamam Michael Michael Michael.
Şöyle. Tamam.
Tamam, yine aynı taktik. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Enes çok güzel. Seri vur. Enes yapma öyle. Orayı. Tara. Tamam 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 tamam.
<laughs>
Geçiş yapacaksın, geçiş. Geçiş.
Kimseye göstermem.
Ha, ona ona ona
Çabuk.
Vur vur. Başka polis orada da var. Onu da al. Onu da al. Onu da headshot vur.
Arabaya gideceğiz.
Arabaya git. Şu mu?
Şu şu.
Aga. Ne ne? Ne şarj bitiyor.
Şarja taksana. Şarja tak kanka. Nereden takılıyor?
Tamam ben oynayabilir miyim biraz?
Tamam. Arabayı ben süreyim. Öldük arkadaşlar, şaka yaptım. Sen, ben arabayı süreceğim, tamam mı?
Delirdi. Şarjı çıkart öyle oluyor. Şarjda bir sıkıntı yani. Tamam. Şimdi. Arabaya git.
Hayır hayır, ekibin yanına geri dön demişti. Ekibin yanına geri dön demişti. Kanka şarja tak bence.
Koş. Koş. Koşun. Koşun lan arabaya.
Lan bir gelmedi adam. Adam ölecek bu arada. Şarja tak. Şarja tak.
Enes şarjı yok. Şarjı var bak.
Ha, var mı? Arkadaşlar şarjı var. Tamam tamam. Sıra bende.
Sen sen beni mi?
Sıra bende. Sıra bende.
Sana e, hızlıca arabaya sür Enes.
Tamam, şu an adam ölmedi daha ama. Deli tırı.
G T A beş oynuyorum ama. Ne yapıyor? Kim o polis arabasını süren?
Tamam, ben şimdi sürüyorum.
O arabayı süren kim?
Ne bileyim ben bilmiyorum. Ben sürüyorum. Arkadaşlar ben sürüyorum şu anda arabayı.
Ben buradayım. Kamera çok güzel çekiyor şu an. Tamam giderse gitsin yani. Değil mi?
Evet.
Varmak üzereyiz. Evet,
Sonra oradan tren geçecek değil mi?
Tren geçiyor şu anda arkadaşlar.
Öldük.
Ölmedik ki.
Sıra bende. Ben şimdi alamıyorum.
Arkadaşlar şu sıra sıra şeyde ee, ee, atada.
Tamam.
Bir bakayım.
Sonra yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Zaten şu yere geçelim, yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Ne sonra? Söyleme. Arkadaşlar bitmedi.
Oo, kardeşim headshot vuracaklar şimdi onu. Adama.
Adam ölüyor arkadaşlar, yardım edin.
Hepsini mi alacağım şimdi?
Evet. Hepsini almayacaksın.
Hadi lan.
Sonra kaçacaksın.
Kırın lan. Tamam. Hop. Tamam aldım. Tamam, ben seni aldım. Tamam, ben şimdi seni de aldım. Şimdi ben aldım. Hop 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 hop. Orada adam var. Tamam.
Gaza geldim.
Yukarıda yukarıda da var. Tamam, çok güzel, çok güzel.
Tamam şimdi kaçıyorsun.
Nereye?
Kendisi kaçacaktır o. Hayır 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 orayı değil.
Kaç.
He tamam.
Yes.
Arkadaşlar görev bitti.
Öl. Bitti mi?
Bitti. Trevor da öldü.
Yaptık be. Trevor niye öldü?
Michael ölmedi sadece.
Michael hastanede mi?
Hı hı.
Michael ama güzel karakter değil mi? Trevor vurmasın mı?
Kaç dakika olmuş? Olmuş.
Dakikalar.
Bu, bu şey Michael.
Hoş bulduk G T A beş.
G T A ne demek?
G T A işte G T A beş bilmiyorum. Oyunun adı.
G T A bir acaba nasıldı?
İğrenç. Bak buna bir yere gerek yok. İğrencin teki.
Animasyonlar ne, ne kadar kötü sence?
İğrenç.
Bu oyun
G T A'sı baya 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 iyi.
G T A altı mı?
Hı hı. Bir tane daha görev var. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.